Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kağıt iple, firkete tekniği ile bir parça ördüm ve bunu çantaya çevirmeyi düşünüyorum. Bunun yapımını anlatmaya çalışacağım ama firkete tekniğinin yapımını anlatmayacağım. Çünkü kanalımdaki videoların arasında firkete tekniği ile yine kağıt iple örmüştüm. Bir clutch çantamın baştan sona kadar yapımını detaylı bir şekilde paylaşmıştım. Dolayısıyla firketeyi göstereyim. Bu şekilde buna kağıt ipi dolayarak şu ortada görünen kısmı yapıyoruz. İki parça yapıyorum. Biraz önce söylediğim gibi o videoda çok detaylı bir şekilde anlattım. Başlangıcından firketenin bitimine kadar ve bu iki parça firketenin birleşim şeklini de şu çaprazların oluşma şeklinde detaylı bir şekilde paylaştım. Dolayısıyla bu videomda başlarken firketenin e, tekrar e, aynı şeyi yapmak istemedim. E, tekrar anlatmak istemedim. E, çünkü daha farklı e, bilgiler paylaşacağım sizinle. Onun için bununla vakit kaybetmek istemedim. Firketenin yapımı ve birleştirilmesi dediğim gibi daha önce yayınladığım videomda var. Arzu ederseniz oradan inceleyebilirsiniz. Şimdi iki parça firketeyi ördükten sonra onları birleştirdim ve kenarlarına sık iğne gittim. Kaç sıra gitmişim? bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra sık iğne gittim. Ee, boyu yaklaşık yetmiş iki yetmiş üç santim, en de yirmi üç santim civarında bir dikdörtgen parça elde ettim. Şimdi ben bunu şöyle size göstereyim. Şöyle altı olacak ve bu da kapak olacak. Şöyle bir çanta. Şöyle net gözüküyordur inşallah. Şöyle bir çanta yapmayı planlıyorum. Kenarına da şöyle bir yan duvar yaptım. Çantamızın kenarını. Diğer yanını da sizinle birlikte öreceğim şimdi. Yanlarını da öyle birleştireceğim. Hatta buna sap, deri sap uygulamayı planlıyorum. Kağıt ipten bir sap uygulamayacağım. Onun için böyle bir parça hazırladım. Dediğim gibi firketenin detaylı anlatımını öbür videomdan izleyebilirsiniz. Şimdi ben bunu da on sık iğne, on zincir çektim ve üzerine sık iğne yaptım. Şimdi sizinle birlikte on zincir çekip üzerine sık iğneyi göstereceğim. Bu parçadan bir tane daha örelim. Daha sonra birleştirmeyi göstereceğim. Evet, kağıt ipimi iki kat kullanıyorum bu çalışmada. Tığım üç buçuk numara. Şöyle görüldüğü üzere. on sık iğne çekeceğim. Pardon, on zincir çekeceğim.
bir, iki, üç. Çok sıkmıyoruz, e, zincirlerimizi kasmasın diye. beş. Kağıt iple biraz örmesi zor ama sonuçlar çok başarılı. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altıyı yaptık. yedi, sekiz, dokuz ve on. Tığıma ipimi alıyorum. Hemen yanındaki zincire bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Şöyle kağıt iple örerken bütün örgülerinizde bu bilgiyi de paylaşayım sizinle. E, kağıt ip sert olduğu için ördükçe biraz kasılmalar, e, kasma yapabiliyor. E, ip kendini kasabiliyor. Onun için el ütüsü yaparsanız, şöyle elinizle de düzeltirseniz örgünüz daha düzgün duracaktır. Sırasıyla bütün zincirlere, ilmeklere sık iğne yapıyorum sıra sonuna kadar. Şöyle elinizle düzeltince örmesi de daha rahat oluyor. Örgünüz de daha muntazam duruyor. Yani tek kat e, kağıt ipte de bu tip işlem oluyor. Bir de ben iki kat örüyorum. Daha sert oluyor tabii ki. Örmesi biraz zor ama dediğim gibi e, sonucu çok başarılı kağıt ipin. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir zincir çekip bir üst sıraya çıkıyorum. Örgümü çeviriyorum. Her ilmeğe yine bir sık iğne yaparak ilerliyorum. Bu şekilde. Her ilmeğe bir sık iğne. Bu şekilde şurada ipim takılmış. Onu hemen şöyle yapıyorum.
Bu şekilde on sık iğneyi öreceğim. Ne kadar örmüşüm? Hemen ona bakalım kaç sıra. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi sıra sık iğne örmüşüm. Daha sonra kenarına da ters sık iğne yaptım. Bunu bitirdikten sonra ters sık iğnenin nasıl yapıldığını da bir tekrar yapacağız. E, kanalımdaki videoların arasında zaten çoğu çalışmamda ters sık iğne ile bitiriyorum çanta kenarlarını. Daha hoş durduğunu düşünüyorum. E, ama arzu ederseniz siz e, düz sık iğne de yapabilirsiniz tabii ki. Bu dikdörtgen parçanın da şöyle göstereyim. Bunun da kenarını e, sık iğnelerimi bitirdikten sonra ters sık iğne ile sonlandırmıştım. Şimdi ben e, yirmi sıra, bunun da ölçüsünü vereyim arzu ederseniz. Eni on santim, boy ise yirmi santim. Bir dikdörtgen parça öreceğiz. Ben yirmi sıra olana kadar bu şekilde devam edeyim. Daha sonra tekrar görüşelim. Ben yirmi sıra sık iğnemi ördüm. Şimdi son sırayı, yani bir kere de e, ters sık iğne yaptığımızı söylemiştim diğer parçamda da. Şimdi bunda da aynı işlemi yapıyoruz. Biraz ilmeğimi gevşetiyorum. Şöyle net gözüküyordur herhalde beyazın üzerinde. Evet. Gevşetiyorum. Bir ilmek atlayıp hemen ikinci ilmeğe şöyle batıyorum. İpimi arkadan öne getiriyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Ters sık iğne, yani terse dönerek örüyoruz burada bu sık iğneyi. Bir ilmek atlıyorum, hemen ikinciye geliyorum. Battım. İpi arkadan öne getiriyorum. Biraz gevşetip bir sık iğne yapıyorum. İpi biraz gevşettim. Bir ilmek atladım. İkinci ilmeğe geldim. İpi arkadan öne getiriyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Şöyle gözüküyordur artık. Bir ilmek atladığımızı söylemiştim. İpi arkadan öne getiriyorum ve bir sık iğne. Köşeye geldik. Köşeyi de böyle dönüyoruz. Bir köşe oluşturmuyoruz burada. Hemen şu baştaki zaten sık iğnenin dibine batıyorum. İpi arkadan öne getiriyorum ve bir sık iğne yapıyorum.
İpi arkadan öne getirip bir sık iğne, bir sık iğne atlıyoruz. İkincisine tersten sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde, şimdi siyah olduğu için bilemiyorum nasıl gözüküyor ama beyazın üzerinde özellikle dikkat ettim. Daha net anlaşılır diye. Bu şekilde kenarlarını ters sık iğne yaparak sıra sonuna geleceğim. İki parçam da hazır olacak. Daha sonra zaten birleştirmesini göstereceğim size. Ben sıra sonuna kadar gösterdiğim gibi ters sık iğnelerimi yapayım. Daha sonra tekrar görüşelim. Dörtgen parçamın da kenarına ters sık iğne yaptım ve bitirdim. Şimdi ipimi kesmiyorum burada, koparmayacağım. Uzunca bir ip keseceğim. Çünkü birleştirme yapacağız. Şöyle uzunca, bayağı uzun bir ip kestim. Şu ilmeğimin içinden hemen geçiriyorum. Evet. Şimdi bu ilmeğimin şu tığımı kenara alabilirim. Onunla şu an işim bitti. Bir yün iğnesi yardımıyla dikeceğim. Hemen iğnemin içinden geçiriyorum ilmek ipimi. Biraz fazla bıraktım sanırım ama olsun, eksik olmasın, fazla olsun. Şimdi parçamı, şu dikdörtgen parçamı tersini çeviriyorum. Şöyle bir form yapacağım söylemiştim. Yani şu sık iğneli yeri, bu sık iğneli yerin üzerine gelecek. Buraya hatta mıknatıslı çıt çıt e, uygulamayı düşünüyorum. E, onu düşünerek şöyle olacak. Şöyle bir formu olacak çantanın. Şimdi şu köşeden birleştirmeye başlayacağım. Bu ördüğüm dikdörtgen parçayı. Şimdi sık iğneli yaptığım için kenarlarını şu sık iğnelerin şöyle bir e, kalınlık yapmasını istiyorum. Görüntü olarak da hoş duracaktır. Şöyle göstereyim. Hani siyah olduğu için net gözüküyor mu bilmiyorum ama bu köşeden başlayarak yün iğnesiyle dikkatli bir şekilde birleştireceğim. Daha sonra şöyle gelecek. Şöyle birleştirmeden bir anlatmaya çalışayım size.
Buradan başladım. Başlayacağım. E, aralardan dikeceğim yün iğnesiyle. Daha sonra şu tabanı, dikdörtgenin tabanını dikeceğim. Sonra buradaki parçayı alacağım. Bu parçaya, şu parçaya, şuraya, şunun ucuna kadar geleceğim. Onu dikeceğim. Hemen şunu başlayalım dikmeye. Şöyle alsam daha rahat olacak sanırım. Şimdi bu köşedeyiz. Hemen şu köşeye, örgümün köşesine bakıyorum. Evet, burası. Hemen buradan başlıyorum dikmeye. Bu şekilde her ilmekten ipimi geçirerek dikişimi yapacağım. Buradan da hemen tersinden. Zaten batacağımız yerler sık iğneler ve çift katlı kağıt iple ördüğüm için bayağı geniş aralıklı. Batacağım yerlerde çok belli. Böyle dikkatli bir şekilde bir alttan bir üstten batarak bu dikdörtgen parçamı birleştiriyorum yan kenarını. Bu şekilde birleştiriyorum. Ben dediğim gibi bu kenarı birleştireyim. Şu tabanında şu alt şöyle daha net gözükecek herhalde. Şu dikdörtgenin kenarını da böyle birleştireceğim. Bu kenarı da geleceğim, böyle birleştireceğim. Bunu tamamlayayım. Daha sonra tekrar görüşelim. Ben çantamın kenarını şöyle göstereyim. Diktim. Son ucuna geldim. Onu da bir birlikte yapalım istedim. Şimdi çantamı dikerken hep ilmekleri çift çift battım. Daha sağlam olması adına. Daha sağlam olacaktır diye düşündüm. Dolayısıyla ipimi fazla kestiğimi düşünüyordum ama iyi oldu ipimi fazla kesmem. Dediğim gibi fazla olsun eksik olmasın. Hani bir düğüm olmasını istemedim bir burada. Şimdi yine buradan bir ilmeğe batıyorum. Karşıdan hemen karşılığı olan ilmeğe batıp yün iğnesiyle şöyle dikiyorum. Aynı yere bir geriden gelip bir kere daha üzerinden geçiyorum. İki kere aynı ilmeğin üzerinden geçmiş oluyorum bu şekilde, daha sağlam olsun diye.
Şimdi son ilmeğe geldik. Şöyle yapayım. Son ilmeğimi de birleştiriyorum. Evet, şimdi ben bunu buradan ipimi keseceğim ve içten gizleyeceğim. Şöyle bir göstereyim size. Çantamın kenarı şu şekilde. İşte şöyle dikmek istiyorum, bir kalınlık olsun dediğim görüntü şu. Şöyle gözüküyordur umarım. Bu şekilde. Şöyle kenar kalınlığı böyle olacak. Şöyle göstereyim. Şu kenarı da böyle gayet muntazam oluyor. Ters sık iğne yaptığımız için burada da bir model oluştu. Oldukça şık durdu bence. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şimdi bu şekilde dediğim gibi ipimi içeriden gizleyeceğim. Bu yan tarafı da biraz önce anlattığım gibi bu parçayı da buraya dikeceğim. Ondan sonra zaten çantamın şekli ortaya çıktı. Bu şekilde şöyle göstereyim. Şu orta böyle yapınca şu ortası e, firketeyle yaptığım kısma geldi. Sanırım şu sık iğneli yerlerden iki mıknatıslı çıt çıt uygulayacağız. Bunu tabii ki astarlatacağım. E, siyah bir kumaşla astarlatacağım. Hatta içine keçe de koyduracağım. Daha kalıp gibi dursun diye. E, terzime Ayşeciğime götüreceğim. E, kumaşın arasına keçeyi uygulayacağız birlikte. Buralara da çıt çıtlı mıknatıslar uygulayacağız. Sapını dediğim gibi deri bir sap uygulamayı planlıyorum. Ben iki parçayı da birleştireyim. Böyle bitti zaten. Diğer parçayı da birleştireyim. Daha sonra tekrar görüşelim. Evet, çantamın kenarlarını iki kenarında şöyle görüldüğü üzere birleştirdim. Bu da kapak kısmı. Şöyle duracak çantam. Ekranda gözüküyor sanırım şöyle. Dediğim gibi bu orta kısmı firkete yaptığım yere denk geldiği için sanırım e, terzimle de bir görüşeceğim. Onun da fikrini almak istiyorum. E, şu iki yandan sanırım sık iğnelerden e, mıknatıslı e, çıt çıtlar uygulayacağız. E, siyah kumaşım var. Kumaşımla keçeyle, hatta şöyle de bir deri sapım var. Deri sapımı da şu kenarlardan, şuralardan hemen dikeceğim onları da. Böyle bir kendi ipinden değil de deri saptan bir sap çalışması yapmak istedim bu çalışmamda.
Bu şekilde bir kutu çanta olacak. Instagram sayfamı takip edebilirsiniz. Yine YouTube kanalımın adıyla, Vildan Denizci adıyla. Orada da zaten astarlanıp geldikten sonra detaylı fotoğraflarını da paylaşacağım. Her çalışmamın öyle yapıyorum zaten. Astarlandıktan sonra detaylı fotoğraflarını da orada yayınlıyorum. Kağıt iple firkete çalışmasıyla kutu çanta yapımı hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tamamen benim uydurmalarım diyeyim artık, tasarım demeyeyim de uydurmalarımla yaptığım bir çalışma oldu. Böyle kutu bir kutu şeklinde kalıp, kalıplı bir çanta, çok büyük olmayan, çok da küçük olmayan bir çanta istiyordum. Öyle bir çantaya ihtiyacım vardı. Bir de değişik bir şey olsun istedim. Hani ortasında firkete kumaş da gelince hoş duracaktır. Şöyle firkete şık duruyor. Clutch çantamda da görürsünüz fotoğraflarını Instagram sayfamda. Orada da hoş durmuştu. Bunu da hoş duracağını düşünüyorum. Umarım dediğim gibi faydalı ve anlaşılır bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler.